Sevgili izleyiciler, bu kez çocuklarda altını ıslatma problemiyle devam edeceğiz. Eğer kaç yaşına kadar bu problem devam ediyorsa bir sorun olarak ele alınır, nasıl tedavi edilmeye çalışılır? Detaylı bilgileri bize Ankara Üniversitesi Çocuk Ürolojisi bölümünden Profesör Doktor Tarkan Soygür anlatacaklar. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi çocuklarda altını ıslatma, diyelim ki kaç yaşına kadar çocuğumuz altını ıslatmaya devam ediyorsa bunu biz bir sorun olarak ele almalıyız.
Yani bizim bakış açımıza göre 5 yaşını tamamlamış bir çocuğun gece ya da gündüz uykuda yatağını ıslatmaması lazım. Yani uykudan kuru kalkması lazım. Eğer bir çocuk 5 yaşını tamamlamasına rağmen gece uykusunda veya gündüz uykusunda yatağını ıslatıyorsa bu bir sorun olarak kabul ediliyor ve tedavisi için bir çözüm aranması gerekiyor.
Hı hı. Şimdi çocuklarda yaklaşık her 100 çocuktan 15'inde bu problemin olduğu söyleniyor.
Doğru.
Burada önemli bir nokta, yani bu işin aslında genetik tarafının olduğunu uzmanlar, sizler söylüyorsunuz.
Doğru.
Anne veya babada böyle bir sorun görülmüşse çocukta görülme ihtimali de yüksek.
Evet.
Ve başka neler sebep olabilir?
Evet. Şimdi aslında genetik yatkınlık çok önemli sizin de söylediğiniz gibi. Yani çocuğun annesinde varsa normale göre 2,5-3 kat daha fazla yatak ıslatma sorunuyla karşılaşıyoruz. Hem anne hem babada varsa bu sorun normalin 3-4 katı fazlasına kadar çıkıyor. İlginç bir nokta aslında anne ve babadaki düzelme yaşı da çocuktaki düzelme yaşıyla paralellik gösteriyor. Bazen anne babalar bunu ifade ediyor. Bende de varmış, şu yaşımda düzelmiş diyor. Yapılan bilimsel çalışmalar çocuğun da 3 aşağı 5 yukarı bu yaşta kendiliğinden düzelebileceğini gösteriyor. Ama eğer niçin çocuklar gece yatak ıslatıyor diye bir soru soracak olursanız bunun cevabı gene bilimsel verilere göre 3 başlıkta sıralanıyor. Bunlardan bir tanesi çocukların gece mesane doluluğunu hissedememesi ve uyanamaması. Yani bir uyanma problemi oluyor bu çocuklarda.
Hı hı.
Eğer hissetseler belki uyanacaklar, tuvalete gidecekler ve böylece yataklarını ıslatmayacaklar. İkinci problem bu çocukların, ki aslında bu çocukları koruyucu doğal bir mekanizma, bütün çocuklarda olması gereken bir şey. Gece idrar miktarları azalıyor. Yani çocuk bu gece yatak ıslatma sorununu çözene kadar doğa bunu korumak amacıyla, belki insanı korumak amacıyla böyle bir mekanizma geliştirmiş. Gece idrar miktarını çocukların azaltıyor. Bu bizde böyle değil ama çocuklarda böyle.
Hı hı.
Ama gece yatak ıslatan çocuklarla ilgili yapılmış çalışmalar gösteriyor ki bu çocukların önemli bir kısmında gece azalması gereken idrar miktarı azalmıyor. Bu beyinden salınan bir hormonla oluyor.
Hı hı.
Antidiüretik hormon, yani idrarı azaltıcı hormon adı verilen hormon az salınıyor bu çocuklarda. Bir üçüncü neden de bu çocukların gene bir kısmında mesaneleri, yani idrar keseleri erkenden uyarılıyor.
Örneğin 100 mililitre idrarla uyarılması gerekirken çok daha düşük miktarda idrar hacimlerinde mesane uyarılıyor, çocuk uyanamıyor. Bu bir refleks şekilde işeme eylemini başlatıyor ve çocuk yatağa idrarını kaçırıyor. Ama bakıldığı zaman bu uyanma problemi, gece idrar miktarının azalmaması ve aynı zamanda mesanedeki erken uyarılma sorunu çoğunlukla saç ayağının üç bacağını oluşturuyor. Birisi daha fazla, birisi daha az ama problemin çözümü için bu üç noktanın da üzerine eğilmek gerekiyor.
Demek ki fizyolojik birçok nedeni var çocuklarda altını ıslatmaya devam etmenin.
Doğru, doğru, doğru.
Mesela böbrek fonksiyonları, onların da önemi var mı?
Ya bazı özel böbrek hastalıklarında tabii ki gece yatak ıslatma sorunu aslında altta yatan hastalığın bir göstergesi oluyor. Yani çocuk gece yatağını ıslatıyor ama önemli bir böbrek hastalığı oluyor. Ama bu çok sınırlı sayıda bir hastada, yani düşük bir grup. Genele baktığınız zaman, yani uykuda yatak ıslatma problemi olan çocuklara baktığınız zaman böyle çok özellikli böbrek sorunları veya başka sorunlarla fazla karşılaşmıyoruz. Ama bu sorun yok anlamına gelmiyor. Yani o hormon miktarının artmaması, idrar miktarının azalmaması, çocuğun uyanamaması veya mesanenin çocuğun isteği dışında kasılması veya erkenden uyarılması birçok çocukta görülüyor. Ama bu çok özellikli bir böbrek sorunu veya çok özellikli bir beyne ait hormon salgılama sorunu anlamına gelmemeli. Hakikaten bazen aileler telaş ediyor. Bizim çocuğumuz gece yatağını ıslatıyor. Acaba bir böbrek yetmezliği mi var diye böyle dehşet içinde geliyorlar. Hani bu boyutta da bir sorunla karşılaşma olasılığı çok çok düşük.
Düşük. Peki şimdi altını ıslatan çocuk tabii ki bu olaydan giderek utanmaya başlıyor. İşte arkadaşına gidecekse, orada kalacaksa gitmiyor. Ve bir süre sonra belki anne babası kızıyor. Psikolojik sorunlar baş gösteriyor. Nasıl aile nasıl yaklaşmalı psikolojik açıdan?
Şimdi aslında çok önemli bir noktaya değindiniz. Bu sorun halen aslında psikolojik nedenli olarak kabul ediliyor. Yani altını ıslatan çocukların alt ıslatma nedeni olarak psikolojik bir sorun olduğu düşünülüyor. Ve bu nedenle de tedavi aşamasında da yanlış arayışlar içerisine girilebiliyor. Ama günümüzde biz artık şunu biliyoruz ki alt ıslatmanın nedeni psikolojik değil ama sonuçları psikolojik olumsuz durumlara yol açabiliyor. Biraz önce bahsettiğiniz gibi alt ıslatan çocukların kendine güvenlerinin yetersiz olduğu, arkadaş ilişkilerinin bozuk olduğu, toplum içerisinde bir takım yer alma, pozisyon alma gibi konularda arka planda kaldıkları gösterilmiş. Bu çocukların yaşı ilerledikçe ve alt ıslatma ya da yatak ıslatma sorunu devam ettikçe örneğin kısa süreli gece başka bir arkadaşında, kampta veya akraba gibi başka bir ortamda kalma gibi durumlarda ciddi çekinceler gösterebiliyorlar. Okul başarıları düşüyor. O yüzden de artık diyoruz ki bu psikolojik nedenli değil ama bu çocuğun psikolojik sorunlarla karşılaşmaması için Alt ıslatmanın veya yatak ıslatmanın tedavi edilmesi gerekiyor. Örneğin yapılmış bir çalışma şunu göstermiş çocuklarda. İşte anne veya babanın kaybı veya ayrılma, anne baba kavgaları dışında çocuklar için en büyük ruhsal travma yapan 3. sırada neden belli bir yaşın üstünde bu yatak ıslatma sorunu.
Evet. Peki tedavisine gelelim. Tedavisini soracağım. İşte bir takım ilaçlar ki bunlar oldukça etkili oluyor ve cerrahi yöntem var.
Doğru.
Her ikisini de bize özetle anlatır mısınız?
Şimdi şöyle, aslında bir defa 5 yaşını doldurmuş bir çocuk yatak ıslatıyorsa bu bir sorun. Bunu bilmek lazım. Hani çocuktur ıslatır klişesi çok geçerli değil. Çünkü tedavi edilmezse soruna yol açabiliyor. Tedavide her zaman olduğu gibi adım adım gitmek lazım. Yani basamak basamak gitmek lazım. İlk etapta hemen belki ilaç tedavisine geçmeden bir takım düzenlemeler yapmak lazım. Nasıl düzenleme? Örneğin sıvı alımının gün içinde dağılımı. Yani çocuğun gece çok fazla su ve sıvı tüketmesine izin vermemek ama gün içerisinde istediği kadar su içmesine izin vermek. Gene sıvı cinsi, özellikle asitli gazlı içecek alışkanlığı olanlar, kafeinli içecek alışkanlığı olanlar, çok fazla tuz tüketenler veya yöresel diyet alışkanlığı nedeniyle acı, ekşi, baharatlı yeme alışkanlığı olan çocukların bu alışkanlıklarının mümkün olduğunca etkiliyor.
Bunlar da etkiliyor.
Mesaneyi uyarıyor çünkü ve çocuğun gece mesanesinin erken uyarılması da eğer uyanma problemi varsa yatak ıslatmaya yol açabiliyor. Keza belki çok fazla bilinmiyor ama sürekli kabızlık önemli bir problem. Yatak ıslatmayı olumsuz etkiliyor. Bunun da düzeltilmesi lazım. Ama tabii bunlarla sonuç alınamıyorsa bu durumda ilaç tedavisi çok başarılı bir tedavi. Günümüzde bu hastaların aşağı yukarı %65-70'inde etkili olan, biraz önce bahsettiğim bu gece artması gereken hormonun artmamasını destekleyen, yani dışarıdan o hormona benzer etki gösteren ilaçlar söz konusu.
Evet.
Desmopresin dediğimiz ilaç böyle etki ediyor. Gece idrar miktarını azaltıyor.
Evet. Peki hocam şimdi buradan bazı anne babalar diyebilir ki hayır ben çocuğuma ilaç vermem. Yani çocuk yaştaki kişiyi ilaçla, bir de bu ilaçların belki kısırlık yapabileceğine dair bir takım söylentiler de var. Ne söyleyecek?
Şimdi gerekmedikçe hiçbir ilaç verilmemeli zaten, bu doğru. Ama doktor öneriyorsa, doktor kontrolündeyse, gerekli görüyorsa o zaman da anne babalar güvenerek bu ilaçları kullanabilir. Bu bahsettiğim ilacın, desmopresinin çok ciddi yan etkileri yok doktor kontrolünde olduğu sürece. Özellikle ben bunu kendim bizzat araştırdım. İlacın kısırlık yaptığına dair en küçük bir bilimsel yazı ya da kanıt söz konusu değil. Yani bu nereden çıkmış, nasıl gündeme gelmiş? Bunu anlamak mümkün değil açıkçası ama hakikaten böyle bir yanlış bilgi var. En azından bu program vesilesiyle bunu da düzeltmiş olalım. İlaç kısırlık yapmıyor. Doktor kontrolünde de güvenle kullanılabilir.
Evet, Sayın Profesör Doktor Tarkan Soygür hocam programımıza geldiğiniz için bu sabah size çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, sırada kısa bir reklam aramız var. Ardından diğer konuğumuzla sohbetimize devam ediyoruz.